Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar uzun zamandır biliyorsunuz video atmıyoruz. Yani instaweb videosu atmıyoruz. Ee, gerçekten çok fazla istek geldi hani. Ciddi anlamda çok istek geldi. Ee, hem hata aldıkları için vesaire. Ee, ben de dedim hani bir panel videosu çekeyim. Hani tam çekecektim böyle. Ee, sonra dedim ki hani biraz daha değişik olsun, hani biraz daha e, piyasaya farklı bir şeyler koyayım istedim. Ee, arkadaşlar şimdi paneli düzenledim. Instagram hesabımı takip edenler zaten bunu biliyorlardır, hani görmüşlerdir. Ben bayağı bir önden paylaştım nasıl bir şeyler olduğunu vesaire temasını. Şimdi kurulumu yapacağız ama arkadaşlar ben onun öncesinde birkaç açıklama yapacağım size. Ee, şimdi bildiğiniz gibi piyasada birçok e, free hosting'e kurulumu yapıyorlar. Fakat şöyle bir saçmalık var arkadaşlar. Ee, mesela P H P net nokta az sitesine kurabiliyorsunuz bunu. Tamam, kurduğunuz iyi güzel kullanıyorsunuz fakat e, bunların nasıl desem C P U oranları düşük olduğu için arkadaşlar e, hostingler belli, belli bir yüklenmeden sonra kapanıyorlar. Hani bu size free olduğu için sundukları bir özellik ve Linux bir, e, şöyle diyeyim, Windows bir sunucu arkadaşlar. Hani bu yüzden sizi bir tek aslında geride tutuyor çünkü e, biraz daha basit kalıyor bunlar. Yani Linux tabanlı bir hosting kullanırsanız bu sizin için çok daha iyi olacaktır. E, tavsiyem Poyraz Hosting olabilir. Kesinlikle sponsor vesaire hiçbir şey değil yani. Sadece e, bu tür işler için kullandığımda hani böyle örnek verebileceğim ücretsiz hizmet veren sitelerden birisi. Bunun dışında internette araştırırsanız başka burası gibi güzel hosting sağlayan yerler de var. Ben ücretli satın almadım hiç. Burayı kullanmadım. Kendi yani farklı bağlı olduğum firmalar var. O yüzden hani buradan hiç kullanmadım. Hani zorlamıyorum da kimseyi. Hani deneyebilirsiniz. Ben denemedim. Yani burada kurmayacağım da şimdi hani çünkü uğraşasım yok yani şu anda bunlarla. Ama dediğim gibi free. Burayı da kullanmayın demiyorum. O size kalmış artık. Bu arada buraların sattığı premiumlar da Linux sunucular. Yani burada size ücretsiz sağladığından farklı diyebiliyorum hani. Demolarına baktım yani. O yüzden arkadaşlar zaten bunların hepsi Infinity siteleri, P H P nokta net, bu tip sitelerin hepsi aynı şeyleri kullanıyorlar. Şimdi arkadaşlar ben lokale kurulumu yaptım. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim bunun dışında da. Ee, mesela nasıl desem, e, sadece kendi gönderimleri için kullanmak isteyen arkadaşlar var. Ne bileyim bot hesap falan. Arkadaşlar lokal host'a kurabilirsiniz. Yani lokal üzerinde kullanabilirsiniz bunu. Şimdi tasarım vesaire için de konuşacağım. Oraya da geleceğiz. Ee, XAMPP kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Lokal için. Ee, şöyle sürümlerinden de bahsedeceğim size. Mesela kendi sitesinden bakalım mesela. Ee, burada gördüğünüz gibi P H P yedi dört var. Ee, hepsi için son sürümü şu anda bu, yani P H P sürümü olarak. Ee, bunların tüm sürümleri olmalıydı ama, e, yani bir, e, şu arkadaşlar P H P yedi nokta üç, ben şu anda bunu kullanıyorum sorunsuz bir şekilde. E, kullanıyorum yani. P H P beş nokta altı olanlarda H T, e, Access'te bir sıkıntı yaratıyordu arkadaşlar yönlendirmelerde mesela. E, hem ondan hem de P H P yönünden galiba beş altıda biraz sıkıntılıydı. Ama şu anki sürümde hiçbir sıkıntı yok. E, şöyle de göstereyim hatta. Her neyse arkadaşlar, buralarda çok uzun durmayalım. Gördüğünüz gibi bu V üç nokta iki nokta dört sürümü. iki bin on dokuz tarihliymiş hatta. P H P sürümü burada mevcut mu acaba? Apache içinde vardır ama şimdi bunlarla uğraşmayalım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir arayüzü var. Bu temayı, e, V üç Layout sitesinden aldım. Yani burası ücretsiz template sağlayan bir site. Ee, adamlar yapmışlar, hani temayı çok değiştirmek istemedim haklarına girmemek için. Yani özellikle footer kısmını kesinlikle ellemem, hani ellenmez de zaten, çünkü adam emek verip bir tema yazmış. Siz yazmadığınız halde bunu değiştiremezsiniz. Yani kendiniz yazmalıysanız eğer. Gördüğünüz gibi burada daha fazla template de var. Ben sadece uyarladım buraya, hani, e, P H P ile de birkaç, e, eklemeler yaptım, hani düzenledim yani. Giriş ekranımıza geçelim şimdi arkadaşlar. Ben, e, koruma vardı ama şu anda bunu niye verdi? Ha, evet, S S L'den dolayı. Lokalin S S L'i ya. O yüzden devam etmek istiyorum diyeyim ben buna. Devam et. Devam et. Aynen lokalde olduğu için öyle dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel bir, e, ekran bizi karşılıyor. Şöyle buradan kendi profilimi seçiyorum. Giriş yap diyorum. Şöyle normalde hostinglerde kullandığımda kendi hesabım onaya düşüyordu. Fakat lokal üzerinde kendi I P adresim üzerinde olduğu için onaysız bir şekilde giriş yapabiliyorum. Şimdi girişimizi yapsın, bu birazcık uzun sürebiliyor. Ee, takipçi kısımlarına da geleceğim arkadaşlar. Oraya da var birazcık. Girişimizi bir yapsın. Bekliyoruz bunu. Bu aslında bu kadar uzun sürmemeliydi ama internetimde mi bir sıkıntı var? S S L'de mi acaba? Galiba bundan dolayı bunu bir düzenleyelim. Şuraya ben bir geçeyim.
Ee, şu ikisini silelim. Bu arada arkadaşlar Telegram üzerinde vereceğim, e, dosyaları. Telegram grubu açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyalarımız bu şekilde. Bu arada girişimizi yaptı mı ya? Yapmadı değil mi? Bir yenileyelim. Evet. Galiba S S L kaynaklı yaptı arkadaşlar. Onu bir pasif hale getirelim. Config diyelim. Config P H P. Burada config nokta local nokta P H P vardı. Onu sildim arkadaşlar. O zaten boştu. Hani bir işe yaramıyordu. Ee, burada gördüğüm gibi only head, yani S S L aktif olsun mu diyor. Bunu bir false yapalım. Galiba bu yüzden hata aldım. Şu şekilde şunu H T T P'ye indireyim. De niye kabul etmedi? Ha, bir dakika, kaydetmedim galiba. Kaydetmişim ama şöyle yaptım, düzelebilir belki. Ya, giriş yapması lazım arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle lokalde bu S S L'den kaynaklı oluyor böyle. Evet, S S L'den kaynaklıydı arkadaşlar. O pasif hale getirdiğim için normal bizim post komutumuzu doğru aldı. Gördüğünüz gibi arayüz bizi bu şekilde karşılıyor arkadaşlar. Burayı biraz da S M M panel teması şekline getirmeye çalıştım. Ücretsiz olduğu için çok üzerine gitmedim arkadaşlar. Ne de olsa ben bundan, e, bir şey kazanmıyorum. Sadece sizler için bir hoş bir tema kazandırmış oldum size. Burada takipçi gönder, beğeni gönder vesaire kullanabilirsiniz. Hesap ayarları, profilim, e, arama kutusuna yazdıklarınız Instagram arama olarak geçiyor yani burada. Bu şekilde gördüğünüz gibi tüm benim şeylerim burada gözüküyor arkadaşlar. Ee, burada başka göstereceğim. Ee, burası bu şekilde arkadaşlar. Mesajlaşma kısmı da çalışıyor. Bunun dışında gönderiler şu şekilde girdiğinde, e, burada fotoğrafların yorumları vesairesi de gözüküyor. Yani beğenileri kim beğenmiş falan. Oralara girmeyeceğim. Ee, bu kısımdan arkadaşlar admin yazıyorum. Şimdi admin panelimize geçelim. Şöyle admin şeklinde. Ee, kullanıcı bilgilerini şu şekilde bulacaksınız arkadaşlar. Admin diyelim. Hop, yanlış dedim. P H P MyAdmin. Ee, bu videoyu biraz acele çekiyorum arkadaşlar, artık kusura bakmayın. Bu arada admin panelimiz de böyle. Düzenlemeler ufak tefek yaptım arkadaşlar. Şimdi çok güzel özellikler de var. Kötü olan yanları da var. Onları da hepsini göstereceğim. Ee, burada admin tablomuza giriyoruz arkadaşlar.
Ee, gördüğünüz gibi username, password burada belli. I P adres lokal olduğu için bize şu anda default bir şey gösteriyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar bu kısımlarda şöyle düzenlemeler hafif yaptım. Ee, ayarlar şimdi sistem tanımları kısmında ilk kötü yanımız şu. Ee, bu arada security key Mehmet miymiş? Neyse buna bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar proxy sistemi yok. Şu anda yok yani. Ee, kaldırdım çünkü zaten çalışmıyordu. Bunu soruyorlardı da. Çalışmıyor arkadaşlar bunda. Ücretli sattığımda çalışıyor ama. Hani onda yani bayağı özellikler çalışıyor. Burada mesela bakım kısmı yok şu anda. Onu da sildim çünkü o da çalışmıyor. Ee, benim sattığımda şöyle e, bakım kısmı çalışıyor. Pasif kullanıcı kısmı da yok arkadaşlar burada. Onu da sildim. Ee, bendekinde mesela hani yapıyordu. Hatta aktifse e, tekrar ekliyordu havuza. Bu şekilde hani e, aktif hesaplara girebildiği takdirde tekrar ekliyordu. Fakat bunda hiçbir türlü çalışmıyordu onlar. Fakat cinsiyet tespiti vesaire burada çalışıyor. Hani bunlarda sıkıntı yok. Şimdi güzel yan arkadaşlar, cronlar kısmına girdiğim zaman gördüğünüz gibi cronlar güncel, tokeniniz bu dedi. Arkadaşlar bu tokeni e, nereden çekiyor biliyor musunuz? Bu tokeni e, config dosyamız üzerinden çekiyor. Buradaki config'den. E, gördüğünüz gibi buradan çekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Burayı özellikle düzenleyin. Artı ayarlar kısmında da bir düzenleyin. Gördüğünüz gibi buradaki şu kısımlar arkadaşlar S S L olması şart bunlar için. Maalesef öyle ayarladım. Yani bu gerekiyor arkadaşlar. Zaten aldığınız çoğu hosting bunu sağlayacaktır. Eğer sağlamıyorsa da Free for S S L olması lazım. Ben kullanmıyorum ama böyle bir şeydi. S S L for free. Evet, buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz veriyor. Ben e, hatırlamıyorum ama birkaç yıl önce alıyordum yani buradan. Hani şu hala alanlar da var. Gayet iyi, stabil çalışıyor. Domain yazıp manuel bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. E, domaininize göre direktman otomatik ayarlıyor arkadaşlar burayı. Yani ufak bir iyilik olsun diye ben burayı da düzenledim sizin için. Yani uzun uzun buradan düzenle demenize gerek yok. Hatta şöyle yapayım. Şurayı sileyim ben size. Kaydettiğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi sayfayı tekrar yenileyeceğim. Gördüğünüz gibi tekrardan kendi haline getirdi. Siz isteseniz de değiştiremiyorsunuz. Çünkü sayfa otomatik olarak post edip güncelliyor bilgileri. Ee, bunun dışında arkadaşlar araçlar kısmımız böyle. Sayfalar, blog, bayilerimiz vesaire. Ee, şöyle diyeyim. Mesela lokal dedim. Ana sayfaya geçtim. Bu sayfamızı arkadaşlar buradan düzenleyebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi burada tüm bilgileri var. Buradan istediğimiz gibi yazıları değiştirebiliriz. Fakat dediğim gibi logonuzu falan değiştirin ama footer kısmını bence ellemeyin. Ee, kendi isminizi Edited by e, adınız her neyse yazabilirsiniz ama designed by V üç layouts'u değiştirmeyin. Yani hakkına girmeyin adamların, ne de olsa siz yazmadınız bunu. Ee, onun dışında da şu şekilde ben tekrar bir girişe basayım. Ee, bu kısımda en altta da kendimi koydum hani. Ya çok bilgisi olmayanlar değiştiremez ama hani öyle ekstra bir koruma da koymadım. Yani ufak bir H T M L şifreleme var. Şimdi kuruluma gelecek olursak arkadaşlar, aynı şekilde S Q L dosyamızı bir veri tabanı oluşturup buraya upload ediyoruz. Yüklüyoruz buraya. Bu bunları ben zaten vereceğim size şöyle. S Q L instaweb S Q L diye ve instaweb Akcil Edit diye iki dosyamız var. Ee, bunları da alıyoruz arkadaşlar. Ana sayfamıza atıyoruz. Buraya atıyoruz arkadaşlar. Buralarda başka düzenleme yapılacak bir yer yok. App'e giriyoruz. Config diyoruz. Burada D B Akcil ve config P H P var. Ee, bu ikisinde burada burayı düzenliyoruz. D B Akcil'de de e, burayı düzenliyoruz arkadaşlar. Şurada local root, password, D B name. Bunları düzenlediğimiz zaman e, sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Başka da diğer kısımları ellemenize gerek yok zaten. Tema vesaire artık o sizde kalmış. Ee, kötü yanı arkadaşlar, bir kötü yanı daha var. Ya aslında kötü değil ama e, mobil uyumlu değil, yani responsive değil. O da artık size kalmış yapıp yapmamak. Ee, başka neden bahsedebilirim arkadaşlar? User kasma olarak da soruyorsunuz. Ee, user kasmayı arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Mesela ne bileyim bir otuz kırk liraya hosting alabilirsiniz. Bunu firma adı vermeyeceğim ama hani birkaç site var. Ücretsiz domain de veriyor yanında. Hatta üç dört tane site var böyle hosting alana domain bedava gibi kampanyaları var. Yani alıp oraya kurabilirsiniz. Gerçek arkadaşlarınızla çekebilirsiniz. Şöyle ben ileride user satışı da yapacağım. Hani çok pahalı olmamak şartıyla. Ne bileyim içine elli yüz tane user eklersiniz. Hani user'dan kastım Instagram hesaplarıdır. Bunları ekleyebilirsiniz içerisine. Daha sonra da gelenler mesela on tane yirmi tane böyle yollayabilirler. Takipçi gönder kısmından mesela buradan biraz yollayabilirler. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz buraları da. Ben e, burada mesela kredi kısmını eklemeyi unutmuşum. Onun şu anda farkına vardım. E, belki ileriki sürümlerinde eğer çok talep gelirse onu da şuraya şöyle güzel bir şekilde koyabiliriz. Mesela kullanıcının şu kadar şeyi var diye geliştirebiliriz bunu. Özellikle instaweb tasarımları için de ekstradan bir e, grup kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Telegram üzerinde zaten e, kanallar vesaire açtım, sohbet kısmı. Hata alanlar veya Yardımcım, e, yardımcı olmamı isteyen arkadaşlar artık Telegram üzerinden destek olacağım. Hem ben de orada e, aktif olmaya çalışacağım artık. Yani biliyorsunuz artık e, çoğu bir platform olarak hani nasıl desem topluluk olarak Telegram kullanmaya başladılar. Ben de oralarda paylaşım yapacağım yani buradan gelenlerle. Çıkmaz destek olursanız şimdiden teşekkür ederim. Yani en azından yeni gelen paneller için para vermek yerine bana destek olmuş olursunuz. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı galiba. Kaldıysa da yorumlarda belirtin. Bunun dışında bir de e, hani ben e, Rara şifre koydum arkadaşlar buraya. Bunu indirmek istediğinizde sizden bir şifre isteyecek. Bunu da Instagram D M'den teşekkür edenlere vereceğim. Yani teşekkür etmek de bir, e, bir nevi büyüklüktür aslında. O yüzden yani teşekkür edene vereceğim. Bu sizin için de zor değildir. O kadar emek verip bir şeyler yaptık. Yani en azından teşekkürünüzü alalım yani, değil mi? E, videomuz bu kadar arkadaşlar. on altı dakika oldu. Şu anda e, bayağı bir kişi hatta videonun paylaşılmasını bekliyorlar. Belki burayı izlemeyecekler bile ama bekliyorlar yani şu anda merak ediyorlar, hani kurmak istiyorlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenip abone olabilirsiniz. Destek için size kalmış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.